Merhaba, bu videoda sizlere Osmanlı İmparatorluğu ve Çin'de 1900'lü yılların başında yaşanan olayların dikkat çekici benzerliklerinden bahsedeceğim. İki farklı coğrafyada, iki büyük imparatorluk, batılı güçlerin benzer stratejileriyle nasıl zayıflatıldı, gelin birlikte inceleyelim. 1900'lerin başında dünya büyük bir değişim sürecine girmişti. Küreselleşme hareketi adı altında batılı devletler kendilerine "Powers" yani güçler diyorlardı. Bu süreçte dünyanın dört bir yanına yayılmaya başladılar. Bu yayılma hareketinin hedeflerinden biri de Çin topraklarıydı. Çin'de tıpkı Osmanlı topraklarında olduğu gibi bir tiyatro sahneleniyordu. Sahnedeki başrol milliyetçi bir grup devrimciydi. Bu grup ülkedeki beyaz yabancıları bahane ederek imparatorluğa karşı ayaklandı. Amaçları ülkelerini kurtarmaktı ya da en azından öyle görünüyordu. Ancak bu ayaklanma Çin'i yabancıların işgaline sürükledi. Osmanlı İmparatorluğu'nda da benzer bir senaryo sahnelenmişti. Milliyetçi devrimciler Osmanlı'yı Batılılardan kurtarmak adına ayaklandılar, ancak bu durum sadece imparatorluğun daha fazla dış müdahaleye açık hale gelmesine neden oldu. 1900 yılında Boxer ayaklanmasının Çin'de hazırlıkları yapıldığı dönemde binlerce modern silah ve mühimmat ayaklanmacılara ulaştırılmıştı. Bu ayaklanma, batılı devletler için Çin'e müdahale etme bahanesi oldu. Tıpkı Osmanlı'da olduğu gibi ulusalcı devrimciler ülkelerini yabancı işgaline açtı. 29 Kasım 1900'de Avrupa devletleri Çin'deki ayaklanmayı bastırmak üzere kuzeye doğru harekete geçti. Aynı cümleleri bugün Irak ve Suriye'deki silahlı güçler içinde duyduğunuzdan eminiz. Rusya ise Çin topraklarını işgal etmeyeceğini belirtiyordu, tıpkı Osmanlı'ya karşı oynanan oyunda olduğu gibi. Bu süreçte Çin kraliyet ailesi Batılılarla birlikte hareket etti diye suçlanırken, Osmanlı'da da Jön Türkler benzer suçlamalarla karşılaştı. Her iki imparatorluk da aynı stratejik hamlelerle zayıflatıldı ve Batılıların kontrolüne girdi. Sonuç olarak Osmanlı ve Çin'deki bu ayaklanmalar, Batılı güçlerin müdahalesine zemin hazırlayan stratejik hamlelerden başka bir şey değildi. Bu iki büyük imparatorluğun çöküşü aslında küresel güçlerin kontrol planının bir parçasıydı. Tarih, bazen farklı coğrafyalarda aynı senaryoların oynandığı bir tiyatro sahnesi gibidir. Osmanlı ve Çin'in benzer kaderi, bize tarihin nasıl tekrar ettiğini ve bu tekrarların ardındaki güçlerin nasıl çalıştığını gösteriyor. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.